Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün çiçeklerimize bakım yapacağız. Sizlerle beraber hem çiçeklerimizin haftada bir kere bakımını nasıl yaptığımı sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Videomun ilerleyen zamanlarında da yine güzel bir vitaminden bahsedeceğim. Bu vitamini verdiğiniz zaman çiçeğiniz pıtır pıtır tomurcuk döküp çiçek açacak arkadaşlar. Şimdi sizlere yılbaşı çiçeğinin çok sıklıkla sulanmaması gerektiğini belirtiyorum videolarımda. Fakat haftada bir kere ya da 15 günde bir kere çiçeğinizin dallarını yıkayın. Şimdi bu işlemi yapacağız. Yıkarken içerisinde su olabilir. Bu hiç çiçeğinize zarar vermez arkadaşlar. Çok az akan bir suyun altında dallarını yıkayalım. Hem tozları gidiyor hem de şöyle söyleyeyim, daha diri ve sağlıklı yapraklar oluşuyor. Şöyle az akan çeşmemizin hemen şöyle dallarına zarar vermeden arkadaşlar ben bu şekilde şöyle elimle üzerlerinden geçiyorum. Bakın, yapraklarına ve dallarına hiçbir şekilde zarar vermiyorum. Hemen şöyle diğer dallarımızı da yıkayalım. Dilerseniz bunu bir fısfıs kutusunun içerisine su koyup da yapabilirsiniz. Ama böyle daha çabuk oluyor. Her bir tarafı çabucak yıkanabiliyor arkadaşlar. Evet. Bu işlemi genelde ev içerisinde yaşayan, evet onlar da birer canlı olduğu için yaşayan diyorum, çiçeklerime uyguluyorum arkadaşlar. Şimdi hemen çiçeğimizi şöyle alalım. Evet, bakın yıkanmış, bu da yıkanmamış çiçeğimiz. Yapraklarındaki parlaklığı ve temizliği görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu da aynı şekilde yapacağız. Evet, birazcık çiçeklerimizdeki dallar süzüldükten sonra, dalındaki suları süzüldükten sonra çiçeğimizi yine aynı yerine alacağız. Bakın arkadaşlar, bu işlemi yapın. Nasıl evde eşyalarımız tozlanıyorsa çiçeklerimiz de tozlanabiliyor. Hem temizliğini hem de daha güzel bir görünüm alması için. Şimdi aynı şekilde bu küçük çiçeğimizi de yapalım. Bu ay ve Kasım ayında beklediğim sevgili arkadaşlar, açmasını beklediğim çiçeğim bu. Bu cins çiçeğim. İnşallah açacak.
Tomurcuklarını bekliyorum. Bu cins çiçeğim az önce gösterdiğim çiçeğe göre daha güzel, daha çabuk açıyor arkadaşlar. Daha güzel demeyeyim, hepsi güzel açıyor. Daha çabuk açıyor. Cinsinden dolayı sanırım bu aylarda çiçeğini, tomurcuğunu verecek, çiçeğini de açacak. Evet. Şimdi çiçeklerimizin dallarını gördüğünüz gibi çabucak yıkadık. Şöyle üzerlerinden zarar vermeden geçelim. Ben bu işlemi haftada bir kere, 15 günde bir kere yapıyorum arkadaşlar. Çiçeğimin daha sağlıklı bir görünümü oluyor. Şimdi çiçeğimize bu aylarda mutlaka vermemiz gereken bir vitamin. Birçok vitaminden sizlere bahsediyorum. Hemen şöyle vitaminimizi alalım. Sizlere sunduğum, önerdiğim tüm vitaminleri gönül rahatlığı ile çiçeklerinize verebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda birçok bakım ve vitamin videosu var tüm çiçekler için. İstediğinizi, dilediğinizi verin. En fazla çay verin. Bakın bunu gerçekten ciddi anlamda ısrarla söylüyorum. Çayın posasını, çayın demini çiçeklerinize eksik etmeyiniz. Sarımsak suyu, kahve telvesi, pirinç suyu, haşlanmış nohut ve fasulye suyu. Bunlar da çiçeklerde, özellikle yılbaşı çiçeklerinde bu aylarda mutlaka verilmesi gereken vitaminler çiçeğinizin, açmayan çiçeğinizin pıtır pıtır açmasını sağlayacak. Yine güzel bir vitaminden bahsedeceğim dedim. Hemen şöyle bir tane bu ayda mutlaka vermeniz gereken, çünkü çiçek açması gerekiyor artık. Bir tane büyük aspirini. Şöyle hemen çabucak eriyor zaten, biliyorsunuz büyük aspirinler suyun içerisinde. 1 litre suyun içerisine bir tane aspirini iyice karıştırdıktan sonra bir çay bardağı olarak saksının dibine dökün. Ekim-Kasım aylarında bu işlemi mutlaka yapın. Ayda 2 kez de yapabilirsiniz. Çiçeğinizin gelişimine göre onu siz ayarlayın. Eğer çiçeğiniz solgun, durgun, yaprakları dökülüyorsa, kökleri istediğiniz gibi değil ve gelişmiyorsa ayda 2 kez verebilirsiniz. Fakat sadece çiçek açması için ayda bir kez mutlaka aspirinli su verin arkadaşlar. O zaman göreceksiniz ki bol bol tomurcuk yapıp çiçek açacak. Yeni yeni yapraklar çıkartarak çiçeğim halen daha büyümeye devam ediyor. Bu da çiçeğimin bakımına ve verdiğim vitaminlere borçluyum arkadaşlar. Çiçeklerim evin içerisinde duruyor. Çiçeklerim yaz kış serin bir ortamda duruyor. Özellikle kışın değil de yazın daha çok bakıma ihtiyacı var. Kışın ise sadece çiçek açması için bakıma ihtiyacı var. Çünkü kışın neden bakıma ihtiyacı yok? Bu çiçekler bir kış çiçeği olduğu için soğuk ve serin havada Yaza göre daha güzel gelişebiliyorlar. Fakat yazın çiçeğimizin özellikle sıcak aylarda aynı bu şekilde dipdiri, yemyeşil, sağlıklı dalların olması için bu tür vitaminlere ihtiyaç duyuluyor. Ve ben yaz boyunca bunları verdim arkadaşlar. Videolarımda var zaten. Şimdi aspirini mutlaka veriniz. Özellikle öneriyorum bu aylarda çiçek açması için. Haftada bir kere de çay posası, çay çöpü veriniz. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde tüm çiçeklerimi ben şimdi yıkamaya devam edeceğim. Hepsini yıkamaya kalkarsam videom çok uzar. Sonra sizler de beni tatlı tatlı eleştirirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Eleştirilerinize de razıyım. İstediğinizi yazabilirsiniz. Sorun yok. Sizleri seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu da açarsanız videolarımdan, yeni ve eski videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Saksı değişimi yapmak istiyorsanız bu aylarda yapın. Hemen onu da söyleyeyim. Çiçeğinizi çoğaltmak istiyorsanız köklendirme yapmadan hemen şuradan bir dal kopartıp güzel verimli bir toprağa ekiniz. Bu aylarda çok güzel tutar. Hem de daha çabuk büyür arkadaşlar. Mümkünse çiçeğinizi yüksek bir yere koyun. Eminim böyle geniş dalları olan yılbaşı çiçekleriniz vardır büyük. Dalları bir yerlere temas etmesin. Onun için hemen yüksek bir sehpa üzerine aydınlık ışık alan bir yere koyunuz.